Merhaba. Son Nokta Yayınları AYT geometri sorularıyla birlikteyiz. Umarım güzel geçmiştir sınavınız. Şimdi 31. soru. Bir trigonometri, bir indirgeme sorusu. Tanjant 240 eksi x'in karşılığını biliyoruz. 3. bölgede artı ne olacaktır? Kotanjant x. Tanjant 90 artı x de ikinci bölgede eksi 90 isim değiştirir. Tanjant x. Bir sorumuza geçelim. X ile ilgili bize bu tür bilgiler vermiş. HA uzunluğumuza n dersek buradan BH uzunluğumuzda 2n olacaktır. Bu bir eşkenar dörtgen. Kenarımızda 3n'dir. Şimdi buradan dik kenarımızda Pisagor bağıntısından 9'dan 1 çıkar 8, 2 kök 2n olduğunu söyleriz. Kotanjant x'imiz bizim komşu bölü karşıdan 2 kök 2, tanjant x'imiz de karşı bölü komşudan 1 bölü 2 kök 2'dir. Bu işlemi yaparsak 2 kök 2 eksi 1 bölü 2 kök 2 çaprazdan çarptığımızda 7 bölü kök 2 yapacaktır. Şuraya yazalım. 7 bölü 2 kök 2 yapacaktır. Kök 2 ile genişlettiğimizde 7 kök 2 bölü 4 nedir? O da Denizli'dir deriz. 32 klasik bir trigonometri sorusu. Bir fark vermiş. Çarpım istiyorsa her iki tarafın karesini almalıyız. S kare eksi 2SC artı C kare eşittir 4 bölü 9. Eksi 2SC'yi karşıya, S kare ve C kare 1 yapar. 4 bölü 9'da sola. 2SC'miz bizim 5 bölü 9. 2'yi de karşıya atarsak cevap 5 bölü 18 olacaktır. Cevap Edirne. 33 bir kosinüs teorem sorusu. Burada kosinüs alfa kaçtır diye soruyor. Kenar uzunlukları 200, 300, 400 veriyorsa şu iki tane sıfırı görmeyebilirsiniz. Bir şey olmaz. Orantısal olarak küçültebilirsiniz. Açı değişmez. Kosinüs alfada kosinüs teoreminden kosinüs teoremini hatırlıyoruz. 3'ün karesi eşittir 4'ün karesi artı 2'nin karesi eksi 2 çarpı 4 çarpı 2 çarpı kosinüs alfadır. 9 eşittir 20 eksi 16 kos alfadan 16 kos alfa eşittir 11'den kos alfamız da 11 bölü 16 Edirne. Klasik bir katlama sorusu. Katlama sonucunda biliyorsunuz siz de şeklin orijinalini çizdiğimizde şöyle bunu yapın diyorduk. Şu açıortaylıkları muhakkak gösterin. Bu 90 derece olduğuna göre 45'e 45'tir. 70 olduğuna göre 110'u parçalarsak 55 55. X'in içinde olan üçgeninde x açısı da 45 55 100 yapacaktır. 80 Ceyhan.
Klasik bir soru. Burada şu sıfırları bir görmezden gelebilirsiniz. Bir bakalım. Hatta bakın 80 santimetre olduğuna göre diyor x kaç santimetredir? Daha sonra 10 ile çarparsınız. 6, 8, 10 üçgeninden burası 10 ve T diyelim, AT'de 5 olacaktır. Benzerliği uygularsak 10'un 15'e oranı 6'nın x oranıdır. X'imiz de 90 bölü 10'dan 9 çıkacaktır. Tabii biz 10 sadeleştirmiştik. 10 ile tekrar çarparsak cevap Bursa olacaktır. A noktası 1'e 4 olduğuna göre apsis 1, ordinatta 4'tür. Şu yani kısa kenarın 1 olduğunu anlarız. Eğer 1 ise sonuçta şu uzunlukta 1 yukarı çıkacağı için bu uzunlukta 1 olacaktır. Bu şu anlama gelir. Dikdörtgenin, eş dikdörtgenin uzun kenarının 3 olduğunu anlarız. Bununla beraber C noktasının koordinatları da apsisi 4 birim, ordinatı 1. B noktasının apsisi de 1'e 1'den 2'dir. Yükseklikte işte nedir? 3'e 1'den 4 olacaktır. B noktasının zaten 4 olduğunu biliyoruz. B bizden BC'den geçen doğrunun denklemini istiyor. Bize eğim lazım. Eğim 4 eksi 1 bölü 2 eksi 4'ten eğimi eksi 3 bölü 2 olacaktır. Herhangi bir noktayı alalım. Eğimimiz de eksi 3 bölü 2 y eksi y1 eğim çarpı x eksi x1'den gerekli işlemleri yaparsak 2y eksi 2 eksi 3x artı 12'den hepsini aynı tarafa toplayalım. 2y artı 3x eksi 14 yani cevap Denizli'dir deriz. Nurcan altıgeni tam orta noktalarından kesiyor. Dikdörtgen oluşturuyor. Dikdörtgenin alanının altıgenin alanının oranı. Kenarları düzgün adlandırın. Yani bir kenarına A değil de 2A diyelim. Bu durumda bakın şu en uzun köşegen 4A olacaktır. Bunu sakın unutmayın. O zaman şu dikdörtgenin kenarı da yamukta orta tabandan 3A çıkacaktır. 4A ve 2A'nın toplamının yarısı 3A. Bize dikdörtgenin diğer kenarı lazım. Onu da şöyle bulabilirsiniz. Altıgende şu iki köşeyi birleştirdiğinizde burası gençler 2A kök 3'tür. Morla çizeceğim şu kısa, kısa kenarda 2A kök 3'ün yarısıdır. Yani kök 3A'dır. İstenilene geçelim. Dikdörtgenin alanı diyor. Dikdörtgenin alanı da şu sol tarafa yazalım. Nedir? 3A ile kök 3A'nın çarpımıdır. Altıgenin alanı da altıgen biliyorsunuz 6 tane eşkenar üçgenden oluşuyor. Bir tanesini bulup 6 ile çarpabilirsiniz. Bir tane eşkenar üçgenin alanı bir kenarı da 2A'dır.
2A'nın karesi kök 3 bölü 4. Bu üçgenden tam 6 adet var. Gerekli işlemleri yaparsak 3 kök 3 A kare, aşağısı da 24, hatta şu 4 ile 4 sadeleşir. Burası da 6 A kare kök 3 olacaktır. A kareler gidecek, kök 3'ler gidecek. 3 ve 6'yı sadeleştirirsek cevap 1 bölü 2 Adana'dır deriz. Bu da çok son dönemde çok rastladığımız sorulardan. Burada ABCD çerçevesinde A hariç diğerleri vidalar boşalıyor ve aşağıdaki şekil oluşuyor. Dikkat edin, B 13'e 4, C 13'e 5. Bu şu anlama geliyor. Apsisi 13'tür. Yani burada karenin bir kenarı 13'tür. Şimdi kare biçiminde diyor, buna dikkat edin. Şimdi ordinatta şu uzunluk 5. Şimdi bu devrildiği zaman 13 değişmeyecek. 5 de değişmeyecek dikkat ederseniz. Burada 5, 12, 13 üçgenine tanık oluyoruz. Bu tarz sorularda bakın şu benzerlikleri yakalamanızı istiyoruz. Şu benzerlikleri yakalayın. Bakın nokta, çizgi, nokta, çizgi, nokta, çizgi yazın. Üşenmeyin. İstediğiniz koordinata doğru gidebilirsiniz. Bizden istediği şey C köşesinin koordinatları toplamını istiyor. Eş olduğuna göre bütün bu üçgenlerin eştir. 90'lar hep karenin bir kenarını görüyor. 13'ü görüyor. Buna göre noktanın karşısı 5 olduğuna göre T diyelim. BT de 5 olacaktır. 12 olacaktır. C'nin apsisi de dikkat ederseniz 17'ye 12 olur. Buna göre C'nin koordinatları toplamı da 29 Ceyhan'dır. Soruda masadan sarkan parçalar var. Masanın kenarları 1. Masanın kenarlarının uzunluğu 1 metre olduğuna göre metre, bakın desimetre kare isteyecek, dikkat edin. Örtünün masadan aşağı sarkan parçaların alanları toplamı en az nedir diyorsa, en az diyorsa parçaların az olması için tam bu köşelerin buraya denk gelmesi lazım. Şimdi köşegenimiz bizim 1, 1, 1 kök 2 olacaktır. Şimdi yarıçapı da kök 2 bölü 2 olacaktır. Sarkan parçaları bulmak istiyorsanız ne yaparsınız? Dairenin alanından karenin alanını çıkartırsınız. Dairenin alanı pi çarpı kök 2 bölü 2'nin karesidir. Karenin alanı da 1'in karesi 1'dir. Buradan kök 2 bölü 2'nin karesi 2 bölü 4'ten 1 bölü 2'dir. Cevap pi bölü 2 eksi 1 çıkacaktır. Bu nedir arkadaşlar? Bu metrekaredir. Metrekareyi desimetre kareye çevirmek istiyorsanız karede nedir? Yüzde genişletmeniz lazım. Küp olsaydı 1000. Buradan yüzde çarptığınızda 100 pi bölü 2'den 50 pi eksi 100, sorumuzun cevabı Edirne olacaktır.
Kabın içerisindeki kürenin yarıçapı 3'müş ve musluk açılıyor. Muslukta yükseklik 3 cm olana kadar, yani kürenin yarısına kadar geldiğinde küre çıkartılıyor. Şimdi silindirin yarıçapı da 6. Şimdi şu anda suyun hacmini bulmak istiyorsak suyun hacmi arkadaşlar bakın önce silindirin hacminden gidiyorum. Pi çarpı 6'nın karesi çarpı 3. Bakın içerisinde küre varken burada hacmi budur. Yükseklik 3. Ama küreyi çıkarttığınızda işte kürenin hacmi suyun seviyesini düşürecektir ve biz suyun hacmini bulacağız. Yarım kürenin hacmi de 4 bölü 3 pi r küptür. Bir de bölü 2'yi de şuraya sıkıştıralım. İşte bu arkadaşlar nedir? Suyun hacmidir. Bu suyun hacmi acaba silindirde pi çarpı r karede acaba nedir? Aşağıya doğru inecektir. Yeni bir yükseklik olacak. Acaba nereye gelir? Bunu hesaplamamız lazım. Gerekli işlemleri yaparsak 36 kere 3 108 pi. Sadeleştirmeleri yaparsak 2 olacaktır. 3'ün 1'i gidecek kare. 9 kere 2 18 pi olacaktır. Sağ tarafta 36 pi h olacaktır. Şu pi'ler gider. Geriye 90 bölü 36 kalacaktır. H'ımız da 6'ya böldüğümüzde 15 bölü 6'dır. Sadeleştirdiğimizde bunu da 3'e böldüğümüzde 5 bölü 2 yani Adana'dır. Gençler başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın.